Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Nadir toprak elementleri yirmi birinci yüzyılda bugünün gençliğinin ilerleyen yıllarda çok konuşacağı bir kavram. Esasında bunlar toprakta altından daha bol bulunan bir e, yapıya sahipler. on yedi ayrı elementten oluşan bir kimlikleri var. Bunlardan yedi tanesi hayati önemde yirmi birinci yüzyıl açısından. Özellikle e, enerji sektöründe, e, rüzgar enerjisinde, elektrikli bataryalarda, yani elektrikli araçların pillerinde, şunda bunda çok güçlü mıknatıslara falan ihtiyaç var. Uzun uzun anlatmayacağım. Bu elementler yirmi birinci yüzyıl sanayi devrimi sonrası teknolojilerinin devrimi için çok önemli. O yüzden bunlara sahip olan da, işleyen de, kontrol eden de yirmi birinci yüzyılın öne çıkan devleti olacak. Çin çok enteresan bir durum. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren bu alanda çalışmasıyla dikkat çekiyor. Amerikalılar da yeni fark ettiler. Yani bugünün işi değil Çin'de bu iş. O elementleri bulmak bir dert. Rezervi yakalamak bir dert. Ama esas dert işlemek. <laughs> Tabii öyle e, efendim bakır bulduk falan veya işte maden e, kömür çıkartıyoruz, öyle madencilik değil bu. Bu elementler, bu on yedi element, esas olan yedi tanesi başta olmak üzere çok e, gelişmiş bir modelde işlenirse bir anlam ifade ediyor, ortaya çıkıyorlar. Eğer o teknoloji sizde yoksa rezerv de olsa bir şey ifade etmiyor. Böyle de bir durum var. Şimdi Çinliler bu durumu bin dokuz yüz elliden beri başladıkları için şu anda dünyada büyük ara farkla önde giden bir devlet olmuş durumdalar. Bir defa Çin'in en büyük özelliği şu anda tespit edilmiş rezervler çerçevesinde dünyada tespit edilmiş rezervlerin yüzde altmış ikisi Çin Halk Cumhuriyeti. Fakat geliştirmiş oldukları teknoloji, bu alanda yapmış oldukları yatırım nedeniyle sıkı durun. Bu minerallerin yüzde doksan ikisini Çin Halk Cumhuriyeti üretiyor.
Ve işlenmiş bir mal olarak dünya pazarına sunuyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump galiba yüzde iki yüz kırk beşe mi ne çıkarmış şeyi, e, bu mineral e, vergileri Çin'e karşı çok sinirli. Çin lideri Xi çok soğukkanlı. Çok soğukkanlı. Hiç umurunda değil. Adam atladı uçağına, ASEAN diye adlandırdığımız işte Vietnam, Kamboçya, Ma- Ma- Malezya falan dolanıyor. O bölgedeki arkadaşlarıyla <laughs> görüşüyor. Diyor ki bunu bana yapan size de yapacak, merak etmeyin diyor, Endonezya'ya falan filan. Yani bir defa son derece soğukkanlı bir diplomasiyle Çinli lider Asya'yı bir toparladı. Dedi ki ben sizinle yan yanayım, merak etmeyin. Yarın bir gün bu yine size vergiler koyacak, hep beraber bu adamla uğraşacağız dedi. Bu bir. İki, özellikle o sözünü ettiğim germanyum falan filan var içlerinde, yedi ürünün ihracatını durdurdu Amerika Birleşik Devletleri. Daha doğrusu şu an için herkese. Japonya bile ayakta, yani niye bize yani <laughs> biz de şeyiz diye. Bu bunları durdurunca bakın, Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi var. Kısa adı C S I S Amerika'nın. Diyor ki hemen rapor yayınladı. Çin'in nadir toprak elementlerine ihracat kontrolleri getirmesiyle Amerika Birleşik Devletleri potansiyel bir açığı kapatamayacak ve bu durum Washington'un askeri yeteneklerini tehdit ediyor diyor. Askeri yeteneklerini. Bırak ekonomiyi. Ve diyor ki e, Amerika bu tedarik zincirine karşı özellikle savunmasız. Nadir toprak elementleri bir dizi gelişmiş savunma teknolojisi için hayati önem taşıyor. Ve savaş uçakları, denizaltılar, füzeler, radar sistemleri ve insansız hava araçları gibi çeşitli araçlarda kullanılıyor diyor. Ama şimdi yok o mal. Gitti. on altı Amerikan kuruluşu ihracat kontrol listesine alınmış Pekin tarafından. Listeye alınmak şirketlerin nadir toprak elementleri dahil olmak üzere çift kullanımlı mallar almasını engelliyor. Ve adamlar diyorlar ki bir sürü detay var raporlarda ve şeyde, C N N'de de bir geniş rapor var. Bizim de diyorlar nadir elementlerimiz var, bir de o potansiyelde değil. İki, biz Yani Amerikalı şirketler, mesela bunlardan biri U S A Rare Earth, Texas'ta beş bin ton nadir toprak mıknatısı üretmeyi hedefleyen bir tesis kurmuş falan. Adamlar diyorlar ki bunların C E O'ları, Amerikan şirketlerinin, arkadaş biz o hızda üretemiyoruz. Yani Çinlilerin hızında değiliz biz. Şimdi, şimdi anlıyoruz ki e, neden Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'ye ısrarla şu e, mineral, toprak minerallerinin e, yüzde ellisini bana ver demesini anladık. Şimdi anlaşılıyor tabii. Şimdi tabii Zelenski de kurt, Avrupalıları almış arkaya. Elinde yeteri kadar stok var. Direniyor. Yani Amerik-, Amerikan başkanı çıktı dedi ki iki gün önce, ya bu mineral işinde direniyor, bu işin sonu çok kötü olacak dedi. Daha ne kadar kötü olabilir? Adamı kaderine terk etmişsin. Üç aydır bir tane bile Amerikan silahı gitmemiş oraya. Mermi gitmemiş, roket gitmemiş, hiçbir şey gitmemiş. Habire şeyler, Avrupalılar yetiştiriyor. Şimdi bir yanıyla baktığınız zaman Çin kapandı, felaket. İki, Ukrayna adam olmuyor onlara göre, vermiyor mineralleri. Şimdi bir gerçeği bir kez daha hatırlatayım. Daha önce de söylemiştim. Bizim Türkiye olarak Eskişehir yöresi, yöremizde ki bor madenlerinin de bulunduğu yerdir, toryum vardır orada falan. Ee, altı yüz doksan dört milyon tonluk nadir eleman e, rezervimiz var ve bu dünyada ikinci rezerv. Birincisi Çin, ikincisi biziz. Ve Türkiye bu konunun duruma erkenden uyandığı için böyle mermercilikte olduğu gibi falan geç uyanmadık. Ee, ve biz o e, rezervin bulunduğu bölgede e, bir üretim tesisi kurduk. Yani bir teknoloji transferi yaptık. Yani Türkiye şu anda e, nadir elementler rezervini e, işlenmiş ürün olarak satabilmek için gerekli yatırımlarını akıllı bir şekilde sürdürüyor. Ama bir, birinden korkuyorum ben. Bir, o biri işte Donald Trump. Gözü dönmüş vaziyette. Yarın bir gün kapımıza dikilir.
Ya şu ya bu. Ya bu minerallere biz de gireceğiz ya da sizi işte İsrail'in e, uçaklarına hedef edeceğim. Yani bakın, bu şantajcı bir adam. Doğu Akdeniz'den gelir Kıbrıs'a iner veya Irak-Suriye hattında bambaşka bir iş yapar ve sonra bize döner der ki bu işten kurtulmak mı istiyorsunuz? E, verin mineralleri. Yani Türkiye daima güçlü bir ordusu oldu, tamam. Bunu tartışacak halimiz yok. Türk ordusu ünlü bir ordudur. Ama inanın bana şu anda yaşanılmakta olan gelişmeler nedeniyle ordumuzun personel sayısının az olduğuna inananlar grubuna dönüştü. Yani bizim gerek mavi vatandaki haklarımızı korumak, gerekse şimdi yeni eklenmiş olan, stratejik değerde eklenmiş olan zengin toprak mineralleri rezervlerimizi korumak için bugünkünden daha güçlü ve daha kalabalık bir orduya ihtiyacımız var. Abartmıyorum. İnanın bana. Böyle. Gelir kapımıza dayanır. Her yere yapıyor. Herkese yapan bize de yapar. Hoşça kalın.